Faiz almanın ve vermenin günahı nedir, ne kadardır?
Mecburiyetten dolayı faizle para almak zorunda kalmışsa, alimlerimizin bu konuda söz birliğiyle söyledikleri vardır. Eğer biri zaruri olarak mecburiyetten mecbur kalırsa faiz alabilir demişlerdir. Nedir bunlar? Evlenmek, ev, konut, bir de binek demişlerdir. Zamana göre tabii değişiyor. Bunlar zaruri ihtiyaçtır. Böyle durumlarda alabilir demişlerdir. Alimlerin söz birliğidir bu. Böyle bir durumda günahkar olmuş olur mu? Hayır. Mecbur kalmıştır çünkü. Ama faiz yemeyi Allah haram kılmıştır. Allah ve Resulü ile harb ilan etmek olarak buyurmuştur. İkisi nasıl bir kefeye koyulur? Böyle toptan faiz almak ve vermek demek yanlış bir kelimedir. Biri zalim, söyledim öteki mazlum konumunda mecbur kalmıştır. Bu da neye benziyor? Allah ayet-i kerimede haram kıldığı hayvanların etini beyan ederken ne buyuruyordu? Leş, kan, domuz eti, fal okları haramdır. Ama bununla beraber mecbur kalanlar kaldığınızda bu etlerden yiyebilirsiniz. Yani leşi, domuz etini yiyebilirsin demiştir. Aşırı gitmemek kaydıyla, mecburiyetten dolayı. Faiz almayı da öyle hesap etmek lazım. Mecbur kalmıştır. Mecbur kaldığından dolayı. Mecbur kalınca Allah onu ondan sorumlu tutmuyor. Kimseye zulmetmemiştir. Emeği, kendi emeğini ne yapmıştır? Fazladan karşı tarafa vermiş olur. Onun için mazlum konumunda olduğundan dolayı ikisi birbirinden farklıdır. Eğer biri faizle para verir, faiz yerse o Allah ve Resulüne harp ilan etmiştir. Bu Allah'a şirktir. Bu ebediyen imanı kaybetmeye sebep olur. Ama alınca mazlum konumunda olduğu için, mecburiyetten, mecbur kaldığı için eğer almışsa, ki zaten bu böyledir, onun durumu daha farklıdır. Söyledim, mecbur kalmıştır. Leş yemiş gibi anlamak gerekiyor. Bunun böyle anlaşılması gerekir.